Merhaba sevgili dostlar, ben Levent Akkaya. Öncelikle hepinize selam ve sevgiler. Bu kayıtta sizinle özellikle dışarıdan gelen negatif enerjilere karşı korunmanızı, alanınızı arındırmanızı ve içsel gücünüzü yükseltmenizi hedefleyen çok özel bir esma çalışması yapacağız. Hepimiz gün içinde insanların bakışlarına, sözlerine, niyetlerine, içinde bulunduğumuz ortamların enerjisine maruz kalıyoruz. Fark etmesek bile kıskançlık, öfke, yargı, yoğun stres ve karışık düşünce kalıpları tıpkı görünmeyen bir toz gibi auramıza yapışabiliyor. Zamanla bu enerjiler temizlenmediğinde huzursuzluk, isteksizlik, sebepsiz yorgunluk, maddi ve manevi alanlarda tıkanıklıklar, ilişkilerde gereksiz gerginlikler olarak karşımıza çıkabiliyor. Enerji akışı bozulduğunda sadece ruh halimiz değil, işimiz, ilişkilerimiz, sağlığımız, bereketimiz, hatta ilahi rehberliği algılayışımız bile etkileniyor. Bu yüzden ruhsal korunma, arınma ve güçlenme artık bir lüks değil, hayatın her alanını içine alan gerçek bir ihtiyaç. Bu çalışmada üç güçlü esmanın enerjisiyle alanınızı koruyup, temizleyip güçlendirmeyi hedefliyoruz. Ya Aziz, İzzet ve onurun kaynağı olan, kulunu alçaltmayan, İzzet elbisesiyle muhafaza eden isimdir. Bu esma ile hem içsel duruşunuzu hem enerjisel sınırlarınızı güçlendirmeyi amaçlıyoruz. Dışarıdan gelen olumsuz etkilerin size işlemesine izin vermeyen bir izzet alanı kuracağız. Ya Kavi, tüm kuvvetin, kudretin ve dayanıklılığın kaynağı olan isimdir. Bu esmanın enerjisiyle zorluklar karşısında yıkılmadan köklerinden göğe uzanan sağlam bir ağaç gibi olmayı niyet ediyoruz. Ya Kavi esmasıyla ruhsal direncinizi, iradenizi ve yaşam enerjinizi güçlendirmeye odaklanacağız. Ya Kuddüs, tüm eksikliklerden münezzeh, tertemiz ve mukaddes olan isimdir. Bu esma ile üzerinizde biriken ağır, kirli, sizi aşağı çeken tüm enerjileri arındırmaya yönleneceğiz. Kalbinizi, zihninizi, bedeninizi ve tüm enerji alanınızı nurla yıkanmış gibi berraklaştırmaya niyet edeceğiz. Bu üç esma birlikte çalıştığında ya Aziz ile korunur, ya Kavi ile güçlenir, ya Kuddüs ile arınırsınız. Çalışmayı tamamladıktan sonra kendinizi daha hafif, daha güçlü, daha temiz, daha huzurlu hissetmenize niyet ediyorum. Bu çalışmadan en yüksek verimi alabilmeniz için aralıklı da olsa en az 21 gün bu çalışmayı tekrar etmenizi öneriyorum. Kendinizde, ilişkilerinizde, işinizde, bereketinizde ya da ruh halinizde bir ağırlık, bir tıkanıklık hissettiğinizde güvenle bu meditasyona tekrar dönebilirsiniz. Bu alan sizin için her zaman açık olacak. Eğer çalışmalarımızdan fayda gördüğünüzü hissederseniz kanalımıza abone olmayı, kayıtlarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Böylece hem sizlerle daha sık buluşabilir hem de daha çok insanın ışığını ve enerjisini yükseltmesine birlikte katkı sağlayabiliriz. Şimdi en yüksek hayrı elde etmek niyetiyle çalışmamıza geçelim.
Şimdi kendini rahatsız edilmeyeceğin bir yer bul. Kulaklıklarını tak veya cihazının sesini yükselt. Uzanabilir veya sırtını bir yere yaslayarak rahat bir pozisyonda oturabilirsin. Önemli olan bedeninin çalışma boyu seni rahatsız etmemesi. Çalışmada tekrar etmeni istediğim sözleri sesli veya içinden tekrar edebilirsin. Daha iyi nasıl hissediyorsan öyle yap. Çalışma boyunca sesime odaklan. Dikkatin dağılırsa telaş yapma. Rahatça derin nefesler alıp tekrar sesime odaklanarak devam et. Şimdi gözlerini kapat. Sakince kendi içindeki sessizliğe kulak ver. Derin nefesler al burnundan karnına doğru rahatça. Nefeslerini verirken omuzlarından aşağıya doğru akan bir su gibi tüm gerginliklerin bedeninden akıp gittiğini hisset. Derin nefesler almaya devam et. Bırak nefesin kendi ritmini bulsun, onu zorlama. Her nefes alışında ciğerlerine, kalbine, tüm bedenine huzur ve dinginlik doluyor. Her nefes verişinde kaygılarının, ağır düşüncelerinin, zihnine dönüp duran gereksiz seslerin yavaşça serbest kaldığını fark et. Her nefes alışında sana rahmani bir sakinlik doluyor. Her nefes verişinde dünya yükünü biraz daha bırakıyorsun. Şimdi sadece şu ana odaklan, bedenin gevşesin, zihnin yavaşlasın. Kalbinin ritmini ve nefesinin akışını hisset. Sanki iç dünyana doğru derin ve güvenli bir kapıdan adım atıyorsun. Kapının ardında sadece huzur, sadece güven, sadece ilahi korunma var. Şimdi bu derinleşmiş halinle üç muhteşem esmayı hayatına davet edeceğiz. Ya Aziz, Ya Kavi, Ya Kuddüs. Her biri sana evrensel enerjinin gücünü, korunmayı, arınmayı ve ruhsal temizliği getirecek.
Şimdi dikkatini kalp bölgene getir. Sanki göğsünün ortasında yumuşak altın bir ışık yanıyor gibi hayal et. Bu ışığın içinde Ya Aziz ismi parlıyor. Ya Aziz, İzzetin, onurun, korunmanın başı dik ama kalbi mütevazı duruşun ismidir. Seni insanların sözlerinden, bakışlarından, gizli niyetlerinden koruyan, kendi öz değerini hatırlatan ilahi bir kalkandır. Her nefes alışverişinde Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Aziz. Bu esmayı her söyleyişinde göğsündeki o altın ışığın büyüdüğünü hisset. Bu ışık kalbinden yayılıyor, omuzlarına, kollarına, tüm bedenine ve etrafındaki enerji alanına doğru genişliyor. İçinden tekrar etmeye devam et. Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Aziz. Her tekrarında içindeki güçlü benlik uyanıyor. Kendini değersiz hissettiğin, haksızlığa uğradığın, enerjinin çekildiğini düşündüğün tüm anlar bu ışığın içinde çözülmeye başlıyor. Zikretmeye devam et. Şimdi hayal et, ruhunun ve bedeninin etrafında seni saran altın bir koruma halkası var. Bu halka sevgiyle korunmana izin veriyor. Fakat sana ait olmayan enerjilerin içine girmesine asla müsaade etmiyor. Her Ya Aziz deyişinde bu halka güçleniyor, kalınlaşıyor ve parlıyor. Kendi kendine tekrar et. Ben Rabbimin izzetiyle korunuyorum. Ben öz değerimi hatırlıyorum. Ben sevgiyle sınır çizen bir ruhum.
Ben Rabbimin izzetiyle korunuyorum. Ben öz değerimi hatırlıyorum. Ben sevgiyle sınır çizen bir ruhum. Zikretmeye devam et. Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Aziz. Kalbinde bir güç, çevrende bir korunma alanı oluştuğunu hisset. Artık güçlü bir korunma alanı içindesin. Zikretmeye devam et. Ya Aziz, Ya Aziz, Ya Aziz. Şimdi dikkatin bedeninin tamamına yayılsın. Ayak tabanlarını, bacaklarını, karnını, göğsünü, omuzlarını, boynunu ve başını birlikte hissediyorsun. Derince nefes alıp verirken her nefesinde tekrar et. Ya Kavi, Ya Kavi, Ya Kavi. Ya Kavi, tüm kuvvetin, kudretin, dayanıklılığın kaynağı. Dallarına yük binen ama köklerinden beslenen bir ağaç gibi. Dışarıdan ne olursa olsun içteki kuvvetini diri tutan isim. İçinden tekrar etmeye devam et. O gücü hisset. Ya Kavi, Ya Kavi, Ya Kavi. Her tekrarda evrenden gelen güçlü bir enerji dalgasının ayaklarından girip yavaşça omurgandan yukarıya doğru yükseldiğini hayal et. Ayak parmaklarından baldırlarına, oradan kalçalarına, karnına, göğsüne, omuzlarına, boynuna ve başının tepesine kadar. Tüm bedenin bu güç enerjisiyle dolup taşıyor. O gücü tüm hücrelerinde hisset. Bu güç sadece fiziksel değil, zihinsel olarak daha dayanıklı, duygusal olarak daha dengeli, ruhsal olarak daha kararlı olmanı sağlıyor. İçinden şu cümleleri fısıldayabilirsin. Zorlukların altında ezilmiyorum.
İçimdeki güçle yeniden doğruluyorum. Ya Kavi'nin izniyle her engelin içindeki dersi alıyor ve daha da güçleniyorum. Gücüm dışarıdan değil, Rabbimin lütfettiği içsel kuvvettendir. Gücüm dışarıdan değil, Rabbimin lütfettiği içsel kuvvettendir. Zikretmeye devam et. Ya Kavi, Ya Kavi, Ya Kavi. Tüm bedeninde, ruhunda, düşüncelerinde bu gücü hissetmeni istiyorum. Her zikredişinde kalbin daha cesur, enerjin daha parlak hale geliyor. Kendini köklerini derinlere uzatan, gövdesi sağlam, dalları göğe açılan bir ağaç gibi hisset. Rüzgarlar esebilir, fırtınalar kopabilir. Ama sen Ya Kavi esmasının kuvvetiyle eğilsen bile kırılmayan bir ağaçsın. Ya Kavi esmasını tekrar etmeye devam et. Ya Kavi, Ya Kavi, Ya Kavi. Zikrettikçe içindeki gücü hisset. Şimdi dikkatin bedeninin etrafındaki ışık alanına gelsin. Sanki tüm bedenini saran yumuşak, parlak, beyaz bir nur küresi var. Bu nurun içinde Ya Kuddüs ismi parlıyor. Ya Kuddüs, her türlü kirden, eksiklikten, ağırlıktan arınmış, tertemiz ve mukaddes olan anlamına gelir. Onun enerjisi kalbini, zihnini, bedenini ve tüm enerji alanını yıkayan ilahi bir ışık. İçinden zikretmeye devam et. Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs. Sen zikrettikçe sanki içindeki ağır duygular, eski kırgınlıklar, negatif düşünceler, başkalarından taşınmış enerjiler bu nurun içinde çözülüp eriyor.
Zikretmeye devam et. Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs. Sen zikrederken sanki başının üzerinden aşağıya doğru beyaz ve parlak bir ışık yağmuru yağıyor. Bu ışık saçlarından omuzlarına, göğsüne, karnına, bacaklarına ve ayaklarına kadar tüm bedenini yıkıyor. Bu nur, zihnindeki karanlık düşünceleri, kalbindeki sıkışmaları, bedenindeki gerginliklerini, alanındaki yabancı, sana ait olmayan tüm enerjileri temizliyor. Sanki ruhunun aynası cilalanıyor. Ne kadar parlatılırsa o kadar net görüyorsun. Kendini, Rabbini ve yolu. İçinden zikretmeye devam et. Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs. Şimdi benimle tekrar et. Ya Kuddüs, beni ağırlaştıran her şeyden arındır. Kalbimi temizle, zihnimi berraklaştır ve ruhumu hafiflet. Sadece hayrını taşıyan enerjiler kalsın alanımda. Her Ya Kuddüs deyişinde içinde derin bir ferahlık, geniş bir nefes, saf ve temiz bir huzur hissediyorsun. Bir süre bu nur yağmurunun altında kal. Zikretmeye devam et. Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs. Her zikrettiğinde fazlalıkların seni terk ettiğini, negatiflerin eriyip gittiğini hisset. Alanın aydınlansın, etrafın aydınlansın, bedenin aydınlansın. Zikretmeye devam et. Şimdi bu üç esmanın enerjisinin bir araya geldiğini hayal et. Kalbinde Ya Aziz'in altın koruması, bedeninde Ya Kavi'nin güçlü kökleri ve göğe uzanan kuvveti, ruhunda Ya Kuddüs'ün berrak ve saf nuru.
Zikretmeye başla. Ya Aziz, Ya Kavi, Ya Kuddüs. Ya Aziz, Ya Kavi, Ya Kuddüs. Ya Aziz, Ya Kavi, Ya Kuddüs. Sen zikrettikçe bu üç enerji etrafında ortak bir alan oluşturuyor. Sanki daha önce karanlık olan bir odanın ışıkları bir bir yanıyor. Pencereleri açılıyor. Temiz bir rüzgar içeri doluyor. Her zikrettiğinde korunuyorum, güçleniyorum, arınıyorum duygusunu hisset. Her nefes alışverişinde bu üç esmanın enerjisinin sende kök saldığını, hücrelerine işlediğini, kalbinde bir hatıra, ruhunda bir mühür bıraktığını hisset. Ya Aziz, Ya Kavi, Ya Kuddüs. Artık biliyorsun ki dışarıdaki dünya değişken olabilir. İnsanların niyeti, sözleri, bakışları her zaman aynı olmayabilir. Ama sen içinden yükselen bu ilahi destekle yalnız değilsin. Benimle tekrar et. Ya Aziz'in izzetiyle korunuyorum. Ya Kavi'nin kudretiyle güçleniyorum. Ya Kuddüs'ün nuruyla arınıyorum. Enerji alanımda sadece hayrı taşıyan, beni yükselten frekanslara yer var. Bu niyet, bu sözler, bu esmalar hayat yolunda yürürken görünmeyen bir zırh, bir kalkan, bir rehber gibi olacak senin için. Zikretmeye devam et. Ya Aziz, Ya Kavi, Ya Kuddüs. Şimdi yavaş yavaş bulunduğun ortama dönerken Ya Aziz, Ya Kavi ve Ya Kuddüs enerjilerinin hala seninle olduğunu bil. Derince nefesler al burnundan karnına doğru. Bedenini yavaşça hareket ettir.
Biliyorum ki şu anda önceki haline göre çok daha hafif, daha güçlü, daha temiz hissediyorsun. Bu his zaman zaman dalgalansa da bu meditasyon, bu çalışma her zaman yeniden bu alana dönmen için bir kapı olarak burada olacak. Kendini ağır, huzursuz, korunmasız hissettiğinde, enerji alanında bir karışıklık olduğunu fark ettiğinde her zaman güvenle bu çalışmaya geri dönebilirsin. Şimdi gözlerini aç, rahatla, içindeki huzuru hisset, arınmışlığı hisset, gücü hisset. Etrafındaki korumayı hisset. Şifa olsun. Değerli dostum, çalışmalarımız ilgini çektiyse birlikte daha çok alanda buluşabilmek için lütfen abone olmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi ve bu meditasyonu sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Ayrıca kişiye özel çalışmalarımız ve danışmanlıklarımız için açıklama kısmına web site linklerimizi de bırakacağım. Tekrarlamak istiyorum, aralıklı da olsa 21 gün boyunca bu çalışmayı tekrar ettiğinde bu koruma, güçlenme ve arınma enerjisi hayatının her alanında çok daha derin bir şekilde kök salacak. Işığın, gücün ve içsel izzetin daima açık olsun. Selam ve sevgiyle.